Altın ve döviz piyasasında hareketlilik sürüyor. Yatırımcılarsa kuyumculara akın ediyor. Yeni yıla hızlı bir başlangıç yapan altın fiyatlarını Kanal32 Haber'e değerlendiren kuyumcu Mehmet Altıneş, gram altının 6450 lira olduğunu söyledi.
2026'ya hızlı bir başlangıç yaptık. Altında, dolarda ve euroda. Altın ne oldu? Altın 24 ayar şu anda 6450 TL. Ons ise 4592. Bunun tabii artık yılbaşından buraya etkileri, hepsi yurt dışı etkileri. Venezuela olsun, İran gerginliği olsun, hepsi yurt dışı etkileri üst üste gelip bu altının onsunu zirvelere taşıdı. Ons da şu anda 4600 kritik seviyesindeyiz. Eğer ons 4600'ü aşarsa biz altını 6500 seviyeleri görmeye başlayacağız. Eğer aşamazsa tekrar 4550, bunu da 6350'ye kadar da geri çekilme olabilir. Yani bugünlerde yükseliş biraz daha hızlı ama düşüşler biraz daha yavaş diyebiliriz. Artık önceki dönemlerdeki gibi 6100'lü belki 6200 seviyeleri unutup artık 6300, 6400 ve 6500 seviyeler kapı açılmış diyebiliriz.
Dolar ve euro piyasasının üst sınıra doğru sakin bir şekilde ilerlediğini söyleyen Altıneş, fiyatları da şu şekilde açıkladı.
Dolar 43 lira 12 kuruş. Dolar zaten 43'ün üzerini aşmıştı. Sadece 10 kuruş civarında ilerledi. Euro ise 50 lira 35 kuruş. Euro da 50 lirayı aşmıştı. O da 50 lira 35 kuruşa çıktı. Artık Euro'da ve dolarda. Euro'da biz 50'nin altını beklemiyoruz. Dolarda da 43'ün altını beklemiyoruz. Bunlarda da üst seviyeler 43,5. Euro'da ise 50 lira 50 kuruş. Onun için üst seviyelerde bir fiyatlama bekliyoruz. Yani dolarda, Euro'da.
Kuyumcu Altıneş yatırımcılara yönelik de önemli açıklamalarda bulundu.
Müşterilerimiz alan var, satan var derseniz genellikle alıcı fazla. Çünkü altın yükselişte olduğu için ve ileride yükseleceğini öngördükleri için genellikle alıştalar. Evet, alarak iyi yapıyorlar. Uzun vadede iyi ama kısa vadede bu gerginlikler bitebilir. Gerginlikler bitip veya kar satışı yiyebilir. Kar satışıyla biz tekrar gramında 100 lira, 150 lira geri görebiliriz. Ama görmezsek de olmayabilir. Bu gerginlikler daha da fazla üst seviyeye çıkabilir. O zaman 6500 hatta 6600'lü kapılar açılmış diyebiliriz. Onun için bugünlerde aldığımız ve uzun vadede beklettiğimiz her şey kar. Ama kısa vadede riskteyiz. Geri dönüşler olabilir.